Şimdi Ahmet abi, burada şöyle bir şey var. Çok önemli bir, yani ne diyeceğimi bilmiyorum. İsmini vermeyeceğim çok fazla çocuğumuzun, evladımızın. 12-13 yaşındaki bir çocuğu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu 8 maçta cezalandırıyor. Bir çocuk psikolojisine danıştılar mı? Bir pedagoga gittiler mi? Ne demek ya hocam ceza? 12-13 yaşındaki bir çocuk için. Tamam, çocuk yanlış yapmış. Vermemiş topu.
Türk futbolundaki utanç gecesidir. 10 küsur yaşındaki bir çocuğa böyle bir ceza vermek rezilliktir. Hatta suçtur. Kara gecedir. Kara karardır. Allah belalarını versin diyemem. Ama dönüp aynaya baktıklarında büyük utanç duymaları gerektiğini düşünüyorum.
Hocam siz doktorsunuz sonuçta, hani bir tıp insanısınız. Hani sonuçta hayatınızın çoğunu ya stüdyolarda ya da hastane koridorlarında geçiriyorsunuz. Şimdi şunu soracağım. Ya ben aklım ermiyor. Tamam, 10 yaşında 12 yaşında çocuk yanlış yapabilir. Diyelim ki bütün suç çocukta. Bak öyle diyelim. Öyle diyelim. 10 yaşında 12 yaşındaki bir çocuk cezayla mı akıllandırılacak? Bir. İkincisi, çocuğa ceza kelimesi yan yana. Çocuk ve ceza. Nasıl kadın ve dayak konusu isimleri, kelimeleri yan yana yakışmıyorsa çocuk ve ceza da aynı şekilde. Ama buradaki mesele şu. Ya bir tane pedagoga soran olmadı mı ya? Biz bu çocuğa böyle ceza verirsek kaybederiz diye.
Futbol Federasyonu maalesef her türlü konuda her geçen hafta ciddi hayal kırıklığı yaratan bir müessese haline geldi. Bak, bir gün o Futbol Federasyonu Başkanı beni telefonla ararsa telefonla açmayacağım, ne olacağım. Oy almak için beni telefonla 3 ay önce arıyordu.
Oo.
Oy almak için. İmzalı dilekçe almak için. Aday yap beni diye.
Hadi buyur bakalım işte.
Beyaz Futbol'da birkaç defa bir şey sordum ona. Bu Yaşar Kemal Uğurlu adlı hakemin göz muayenesini istiyorum üniversite kliniğinde. Çünkü adamın renk körü olduğuna dair bazı şeyler var. Dedikodular var. Ne bir işlem yaptı ne de bana döndü. Ama bundan sonra beni ararsa böyle yapacağım. Şak diye ne olacağım ve Türkiye'de ilan edeceğim. Mehmet Büyükekşi beni aradı, ne oladım, açmadım telefonu. Ben öyle şey yemem. Ben Beyaz Saray gibiyimdir. İsteyince beni arayacaksın, ben bir şey talep edince yapmayacaksın ha. O zaman Beyaz Saray'ı aradığınızda telefonlar meşgul çalar.
Ya.
Güzel konuştum mu?
Çok çok. Hocam.
Kimdir ayrıca Mehmet Büyük? Benim oylarımla seçilmiş bir futbol federasyonu başkanıdır. Ne futbol geçmişi vardır, ne futbol adamıymış. Ben bilmiyorum onun futbol adamı olduğunu. Benim oylarımla, benim gibi 250-300 kişinin oylarıyla seçildi. Oy isterken, imza isterken hocam deyip telefon açacaksın. Ben senden iş mi istiyorum? Ben senden para mı istiyorum? Ben senden adı göz hastalığı nedeniyle, renk körlüğü nedeniyle adı dedikoduya karışmış bir hakemin üniversite kliniğinde göz muayenesini talep ediyorum. Kendim için değil. Türk hakemliğinin ve Türk futbolunun selameti için. Ha sen benim yerime adam yerine koyup da beni aramazsan ben seni hiç adam yerine koymam.
Doğru. Ahmet abi, Ahmet hocam özür dilerim.
Efendim,
Hocam şunu sorabilir miyim? Neye dayanarak bu 8 maçlık cezayı verdiler? Yani o heyet oturdu, ceza disiplin kurulu oturdu, disiplin kurulu. Dediler ki 8 maç. Neye göre verdiler?
muhtemelen o çocuk Galatasaray'ın altyapısında oynuyor
Hı hı.
ve ceza verdiler.
Hayda. Sırf Galatasaray'da oynadığı için yani.
Maalesef.
Yanlışa bak ya. Yanlışa bak hocam.
Ha, bu arada tebrik ediyorum.
Peki.
Beni şeyden aradılar, Los Angeles'tan, Hollywood'dan. Adam Mısın filmi dünya film tarihinin en ilginç filmi seçilmiş. En ilginç filmi. En iyisi demiyorum. En ilginç filmi seçilmiş.
Ahmet abi. Ahmet hocam.
Çok selamlar Selçuk. Efendim.
Hocam.
Efendim.
Peki son olarak o konuda şunu soracağım. O çocukla ilgili olarak kardeşimizle ilgili şunu soracağım. Diyelim ki baştan sona hatalı o. Bazıları diyor ki o zaman bu çocuk tamamen legalleştirilmiş olur. İşte çocuk tamamen bak bundan sonra yine aynısını yaparım olur. Adını ceza koyma. Kulübe söyle. Kulüp kendisi versin cezayı. 2 maç götürmesin. Adını ceza koymak istiyorsanız.
Ya verilmez, ceza verilmez kardeşim. Saçma sapan bir davranış.
Aynen.
Selam filan selam diyorum. Ceza verilmez. Bu kadar basit.
Peki çocuğu iten adama, çocuğu iten Tayfur Bingöl'e niye ceza yok?
İtmek suç değil ki.
Çocuk hocam sen orada hakem olsan, ben Ahmet Çakar'ı tanıyorsam sahanın kenarında sen o çocuğu ittiğini gördün. Sen hocam çağırırsın yanına, gel buraya gel gel dersin böyle. Çat diye atarsın hocam.
Sarı atmam. Sarı kart veririm.
Atarsın. Sarı kart yani neyse.
Atmam.
Hocam senden sarı kart yemek de kırmızı kart yemek kadar insanın şeyini bozar böyle. Dengesini bozar. Bozar yani.
Evet.
Neyse yani şey değil, sıkıntı değil. Bir maç daha ceza alacak. Bak 8 maç bir de. 8 gün. 8 gün. Bir tanesini doldurdu. Bir tane daha ceza alsın diyorlar. 2 maç demiyorlar.
Bu 8 gün, bir dakika. 8 gün maç mı? 8 gün mü?
8 gün. 8 gün hocam. Bak bu ne demek biliyor musun hocam? 7 gün verdi.
8 maç günü değil o. Evladım bu 8 maç günü değil o zaman. 8 gün.
Yok yok.
8 gün. Bir tanesini 7.
Bir maç, bir maç, bir maç gün demektir bu.
Hayır. Şeyde de yapamadı. Kupa maçında yapamadı. Geçen hafta Beşiktaş maçında yapamadı.
Çıkabilir sahaya demektir.
Ha?
Haftaya 8 gün dolar çıkar sahaya demektir.
Ya. Yazık ya. Hocam peki Galatasaray bu konuda itiraz etmeli mi sence?
Ya neye itiraz ediyor? Etsen de olur, etmesen de olur. Yazıktır. 8 bir çocuğa, 12 yaşındaki bir çocuğa ceza vermek trajedidir, skandaldır ya, kepazeliktir.
Ya. Hani Mehmet Büyükekşi dün diyordu ki, Sayın Başkan diyordu ki dün konuşmasında, Türkiye'de her şey altyapıyla ilgili. Altyapı böyle mi düzeltiliyor? Cezayla mı? Altyapıdan mı başladınız ceza vermeye?
Haklısın.
Şaka gibi. Hocam çok teşekkür ederim. Derin Futbol YouTube kanalımıza abone olsunlar. Herkes lütfen bol bol like atmanızı rica ediyorum sizlerden. Bol bol like atınız. Yayınımızın daha çok geniş kitleye ulaşabilmesi için bize ne kadar like atarsanız, ne kadar yorum yaparsanız herkese daha fazla ulaşmış oluruz. Sizleri çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz. Bol bol like atınız. Evet hocam. Şimdi
Şimdi biz bize kaldık. Biz bize kaldık.
biz bize kaldık. Ahmet abi bir şey söyleyeyim mi sana?
Efendim.
Bak gerçekten utanıyorum biliyor musun? Gerçekten utanıyorum. Benim oğluma böyle bir şey olsaydı dosti dosti seni seviyorum. Bak hocam direkt seni devreye sokardım. Başka hiç kimseyi değil. Ya zaten sen öyle bir şey olsa alırdın arabayı. Hadi yürüyoruz, yürü gidiyoruz derdim federasyona. Bu ne kadar ayıp bir şey hocam böyle ya. Şaka gibi ya.
Haklısın.
Dosti dostu. Ahmet abi çift tıklayın arkadaşlar.
Efendim yavrum.
Tıklarsanız sevinirim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü rahmetle, saygıyla anıyorum. Onu çok seviyoruz. Onu çok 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 seviyoruz. Hem de çok seviyoruz. Yani her şeyden çok seviyoruz. Onu belirtelim.
O olmazdık kardeşim. Ulu Önder olmasaydı biz şu anda yoktuk.
Aynen öyle.
Biz şu anda burada değildik. Nerede olduğumuz belli değildi. Hayatta olup olmayacağımız da belli değildi.
Aynen öyle.
Kadim teşekkür ederim. Kadim.
Ali kardeşim şöyle bir şey söyleyeyim sana. O Mert kardeşimiz için, altyapıdaki çocuk için en çok bangır bangır bağıran ben ve Ahmet Hoca. Başka hiç kimse değil. Hiç kimse ses çıkartmıyor. Onu söyleyeyim de. Arda Bey teşekkür ederim.
Mehmet 1905 nasılsın kardeşim? Aleykümselam canım kardeşim.
Evet yandaşlar siz Fenerbahçe TV'siniz.
Biz evet doğru.
Okan Buruk Kerem Aktürkoğlu için ödül almış. Şaka gibi. Bir teknik direktör futbolcusu için sahneye çıkıyor, ödül alıyor.
Ne? Anlamadım. Kerem Aktürkoğlu ne?
Geçen sene.
Geçen sene çok iyiymiş, ödül almış.
Ödül alacak ne yaptı kardeşim?
Bilmiyorum hocam. Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Bir futbolcunun ödülünü antrenör mü alır?
Bilmiyorum.
Bu nasıl bir ülke?
Bilmiyorum. Çok enteresan bir seçim. Çok enteresan bir durum. Ya <laughs> hocam birisi var.
O zaman sana yılın ödülünü verdim Ertem. Yılın spor moderatör ödülünü verdim sana.
Sıvacı
Arkadaşlar, yılın spor moderatörü ödülünü Sayın Ali Ertem Şener'e veriyorum.
Estağfurullah hocam. Hocam bir soru soracağım bir de. Soru diyorum, bir tane yorum yapacağım. Bir yorum yapacağım. Eğer diyorum. Bugün beni aradılar. Dediler ki ya bir ödül töreni var pazartesi, salı günü. Dedim. İşte çok çok önemli. Gelmeniz lazım.
Kim?
He?
Kim? Arayan kim?
Söyle. Söylerim ben sana. Ondan sonra ödül almak. Dedim ki ya kardeşim neye göre ödül? 2022'den en iyi spor programı, en iyi sunucusu diyor. Spor programı değil. En iyi sunucusu. Şimdi <clears throat> en iyi programı 2022'nin. Şimdi diyorsun ki en iyi sunucusu benim. En iyi yorum, en iyi programı Beyaz Futbol. Şimdi Var Odası'yla Onur Yıldız'a ne oluyor?
Anladım.
Yani neye göre yapıyorsunuz bunu?
Sen orada delikanlılık yapmışsın.
Dedim ki yokum. Olmayacağım. O zaman biz diğer planladığımız kanala verelim.
Çok da fifi.
Bak ya aynen dedim hocam. Çok da umurumda dedim böyle.
Yani aklı sıra ucunu gösteriyor.
Ya dediler işte.
He? Ay, aklı sıra. Hiç bunları yemeyiz çocuklar. Ben ve arkadaşlarım yemez. Oktay Karakaş bu işin kitabını yazmıştır, yemez. Biz yemeyiz değil mi çocuklar?
Aa, herhalde hocam.
Kim ekip?
Ne olacak? Ekranda bilmem ne bilmem nesi. Ekranda şeyini yap. Reklamını. Bir de almışlar hocam. Sinan abinin sırf görüntülerinden, sırf Sinan abinin görüntülerinden bir şey böyle program tanıtımı. Sırf Sinan abi ama.
Ya çok bak kardeşler. Kendine güveniniz varsa hiçbir şeyi etkilemez. Bak ne diyor Şenol Güneş? Benim ismimi stat'tan alın diyor. Benim ismim bana yeter diyor. Şenol Güneş'in stadını adını Trabzon stadından sileceklermiş ya. O öyle öyle demiş. Basında okuduğum kadarıyla. Çok doğru söylemiş. İster silin ister silmeyin. Benim ismim bana yeter.
Yalnız Şenol hocam.
Şenol hocam, Şenol hocam. Haftanın hakemleri Mete Kalkavan, Ankaragücü Trabzon Mete Kalkavan. Fenerbahçe Giresun Arda Kardeşler. Beşiktaş Antalya Bahattin Şimşek. Başakşehir Galatasaray Atilla Karaoğlan. Burada bir sıkıntı var mı?
Yok, normal abi. Ali yönetmese Veli yönetecek kardeşim. Mete'nin cezası bitti demek ki. Mete'nin cezası bitti. Bu hani bir forma cezası vardı. O bitti. Mete'ye görev verdiler. Diğerleri de normal. Verecekler yani.
Hocam burada önemli olan Başakşehir Galatasaray Atilla Karaoğlan.
Doğru karar.
Beşiktaş Antalya Bahattin Şimşek. Fener Giresun Arda Kardeşler.
Problem yok.
Problem yok peki. Sivas Ümraniye Yaşar Kemal. Alanya Adana Çağdaş Altay. İstanbul Hatay Mert Güzenge. Kayseri Konya Kadir Sağlam. Karagümrük Gaziantep Mustafa Kürşat Filiz. Sivas Ümraniye Yaşar Kemal Uğurlu. Sen ısrarla rapor isterken onlar Sivas Ümraniye.
57 Sinop 57 nasılsın evlat? Ben rapor istiyorum. Üniversite Hastanesi göz bölümünden, göz hastalıkları ana bilim dalından minimum 3 öğretim üyesi imzalı bir renk körlüğü raporu istiyorum. Renk körlüğü raporu istiyorum.
Hocam Sivas'ta kar yağabilir. Hava buz gibi.
Sivas'ta kar yağar, Sivas kırmızı, Ümraniye yeşilimsi çıksa, kırmızı ile yeşil karışan tipte bir şey olsa yandık.
Heh, bravo hocam. Şahanesin hocam. Şimdi Yaşar Kemal Uğurlu bir de Sivas'ta Ümraniye kümede kalma mücadelesi veriyor şimdilik.
Ne haber? Efendim ne dedin?
Sivas'ta Ümraniye alt sıralardan kurtulma mücadelesi veriyorlar. Yani alt sıranın en zor maçı.
Doğru.
Böyle bir maça Yaşar Kemal Uğurlu tartışılan hakem. Peki. Buna da eyvallah. Buna da tamam. Şenol Güneş milli takıma başladığında, ilk başladığında ilgi duyulmayan bir takım vardı. Bu durum giderek değişti ve bizim çocuklar seviyesine kadar geldi. Sponsorlar arttı ama şimdi yine sponsorlar uzaklaşıyor diyor Şenol Güneş. Hocam sizin yüzünüzden.
Hayır.
Sizin yüzünüzden.
Şenol Güneş bunu demek istiyor. Tercümesi şu. Milli takım benle beraber başarılıydı. Benden sonra kötü oldu demek.
Tabii. Bak hocam Şenol Güneş bugün yaptığı açıklama bak çok garip gelecek sana. Dağlarda yaylalarda kendimi dinledim. İsmimiz marka mı bilemem. Trabzon'a gidiyorum. Trabzonspor için geldi diyorlar. İstanbul'a geliyorum. Beşiktaş için geldi diyorlar. Nereye giderim? Dağlarda, yaylalarda kendimi dinledim.
Haklı. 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 Trabzon'a geldi, Trabzon'a geldi diyor. İstanbul'a diyor. Şenol Güneş yalamış tutmuş.
Heh.
O kadar tecrübeli ki istediğinde söylüyor işte.
Peki en güzel yere geldim.
Şenol Güneş, Beşiktaş'a gelirken sevgiyi kaybederim korkusu vardı. İlk maçta çölün suya kavuşması gibi bir duygu hissettim. Hep bak yavaş yavaş felsefeye doğru gidiyor.
Filozofi, filozof.
Şenol Güneş, bahçedeki ayrık otları çoğaltmayın. Siz onları çoğalttıkça sebzeler ve meyveler kirlenir. Delireceğim ya.
Niye?
Hocam Şenol Hoca her basın toplantısında ne alakası var Aristo'dan şuradan buradan bahçedeki bilmem nereden Dünya Bahçıvanlar Günü. Bahçedeki ayrılık otları çoğalmayın. Bahçedeki ayrık otları çoğaltmayın. Siz onları çoğalttıkça sebzeler ve meyveler kirlenir.
Öyle bir film vardı. Peter Sellers'ın Merhaba Dünya diye. Orada da böyle bir bahçıvan abuk subuk konuşuldu. Zannederlerdi ki mesaj veriyor. Sonunda herifi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı yaptılar.
Hocam inanın.
Seyredin
Nasıl hocam?
o, seyredin o filmi.
Seyrederiz hocam yine. Çok değişik, çok farklı, çok değişik bir kafa yapısı. Yani evet saygı duyuyorum bütün hocalarımıza da ama biraz da böyle teknik adamlık, biraz futbol. Ya hocam bu Icardi Vandanara şeyinden bıktım artık.
Ya bana ne be abi? Kim kimi ne yapıyorsa yapsın ya. Beni ilgilendirmiyor.
Hocam çok tehlikeli şeyler oluyor. Hayır bak. Vandanara hanımefendi yeni evini tutmuş Icardi ile beraber. Ondan sonra My Home demiş. Çok bilindik bir yer. Ceylan abinin yeri var ya, Ceylan abi, Ceylan Çalışkan abi. Onun alt tarafı 2-3 kat altı. Hocam ya bu akıllara zarar. Kadının evini paylaşıyorlar. Adamın evini paylaşıyorlar. Nasıl tuhaf, aptalca şey bu ya.
Bırak. Ete para vermesinler, yesinler birbirlerine. Tamam.
Evet. Vallahi billahi ya. Burak Kapacak ne olmuş arkadaşlar? Fenerbahçe'deydi. Sonra Karagümrük'e gitti. Arda kardeşler bizi doğrar diyorlar. Arkadaşlar yazar mısınız? Hakemlere güveniyor musunuz bu hafta? Yabancı hakem olayı galiba okey oluyormuş hocam. He? Var. Var yabancı. Var yabancı hakem.
Ne zaman, bu hafta mı?
Yok. Ligin ikinci yarısına itibaren muhtemelen olacak deniliyor hocam. Yavaş yavaş batıyoruz hocam. Battık da iyice böyle şey batıyoruz böyle. Kuma doğru gömülüyoruz böyle deniz kumuna. Gömülüyoruz. Şenol Hoca'nın sezon sonunda kovulacağından ben de eminim. Eminim.
Böyle olmaz.
Hocam Ahmet Nur Çebi Başkan bir garipleşti.
Niye?
Yani bilmiyorum da Beşiktaş duruşu diye bir şey var yani.
Ne yapıyor?
Sadece bir şey değil hocam. Bir şey değil. Şenol Güneş ilk yarıyı görmez diyenler ağırlıklı.
Hayır, öyle bir şey olmaz. Bana göre sezon sonuna kadar kalır kesin.
Nasıl?
Basbayağı kalır. Kalır oğlum.
Eyüp teşekkürler. Şenol Güneş de Beşiktaş hiçbir derbi alamadı diyorlar arkadaşlar. Yani Fatih Hoca istim üstünde diyorlar. Ben de artık inanıyorum. Zaten bu İtalya pazarlamaları falan filan hep bundan başladı.
Nasıl yani?
Yani Fatih Hoca gelmek ister bence artık.
GG 42 42 ekmek yiyorum kardeşim. Kızarmış ekmek.
Bence. Rıza Çalımbay gelecek diyorlar seneye Beşiktaş'a.
Evet. Nereye?
O zaman Beşiktaş iyice darmadağın olur. İyice darmadağın olur Beşiktaş. Yani öyle düşünüyorum. Beşiktaş iyice dağılır. Hayır, Beşiktaş'ta kötü gidişin sebebi Şenol Güneş değil. Ondan daha büyük şeyler var. Galatasaray'da gelelim.
Özcan Özdoğan inşallah oğlum.
Gelelim bir diğer konuya. Hocam bunu da kullanacağım. Mümkünse. Galatasaray Cengiz Ünder'le anlaştı deniliyor ya. İtalya ile görüştüm Cengiz Ünder kanadıyla. Menajeri yanında, kendisi de oturuyor ve Türk temsilcisi. Menajeriyle konuştum. Dedim ki böyle böyle bir şey var mı? Cengiz Ünder Türkiye'ye mi geliyor? Galatasaray'a mı geliyor? Beni sıkıntıya sokmayın dedim. Lütfen bakın dedim. Hocam aynen söylediği şu. Abi biz de Türkiye'de sosyal medyadan öğreniyoruz. Menajerimiz yanımızda. Buradaki temsilcimizle de konuştuk. Bir gelsin dedi. Cengiz Ünder konusu tamamen
Palavra mı? Palavra.
Aynen, aynen palavra. Cengiz Ünder kesinlikle ve kesinlikle Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzonspor'un, Beşiktaş'ın kimsenin gündeminde değil.
Cengiz Ünder Marsilya'da direkt oynamıyor değil mi?
Hiçbir şekilde. Evet.
Kötü.
Kesinlikle hiçbir şekilde Türkiye'ye gelmeyecek. Avrupa'da devam edecek ki Marsilya ile zaten devam ediyor. Ama eğer Allah korusun orada bir şey olursa, sıkıntı olursa Marsilya'dan başka, hani Marsilya olmaz, Tarsilya olur. Tarsilya olmaz, Cilano olur. Cilano olmaz, Now United olur. Onun için direkt olarak ben birinci ağızdan aldığımı söylüyorum size. Birinci ağızdan. İsterseniz yazabilirsiniz, isterseniz yazmazsınız. Bu sizin bileceğiniz iş ama kesinlikle Galatasaray'dan bir teklif gitmedi. Ne menajerine, ne kulübe, ne Cengiz Ünder'e. Hiçbir şekilde doğru değil. Fenerbahçe'ye de öyle. Fenerbahçe için de aynısı geçerli. Fenerbahçe'yle de görüşülmedi. Zaten görüşülmedi. Zaten teklif alınmadı. Ama hiçbir şekilde Türkiye'de oynamaz Cengiz Ünder.
Erdem Berlin, teşekkür ederim kardeşim.
Bunu bizzat kendisi, menajeri, temsilcisi hepsi beraberlerdi. Dün konuştum. Bugüne saklayayım dedim. Ahmet Hoca ile olan yayınımda söyleyelim dedim. Durum bu arkadaşlar.